Müge Anlı üçüncü kere evlenmeye hazırlanıyor. Ama bu evliliği de önceki evliliğinden dolayı gündeme oturdu. Müge Anlı'nın Lidya adında bir kızı var. Kızı Lidya magazin kameralarından uzakta büyüdü. Hakkındaki bilgiler kısıtlı. Harika bir haberimiz var. Kore'den gelen ve dışlanan beş değişim programı öğrencisiyle Kore fanı Nehir'in eğlenceli ve romantik macerası Koreli Serserim adlı romanda. Romanı satın alma linki açıklamalarda. Lidya'nın babası Müge Anlı'nın eski eşi Gürhan Akdağ. Müge Anlı magazin muhabirliği yaparken Gürhan Akdağ ile Kanal altıda tanışıyor. Gürhan Akdağ o zamanlar Kanal altı magazin müdürü. Akdağ o zamanlar bir başkasıyla evli ve bir çocuğu var. Müge Anlı ile yasak aşk yaşayan Gürhan Akdağ eşinden boşanıyor ve bir çocuk sahibi olan Akdağ boşandıktan sonra Müge Anlı ile bin dokuz yüz doksan üç yılında evleniyor. Bu evlilikten kızları Lidya dünyaya geliyor. Lidya'nın doğum yılı iki bin iki. Ancak işler istendiği gibi gitmiyor. Müge Anlı kariyerinde yükselirken Akdağ ise düşmeye başlıyor. Bu durum çift arasında bir sorun haline geliyor ve boşanmaya karar veriyorlar. Müge Anlı boşanmak istediğini söyleyince Akdağ hemen boşanma davası açıyor ve çift boşanıyorlar. Boşansalar da kızları Lidya için sık sık bir araya geliyorlar, ardından tekrar evleniyorlar. İlk zamanlar güzel geçse de yeniden tartışmalar çıkıyor. Bu kez boşanmaya karar veren ve dava açan Müge Anlı oluyor. Anlı eşinden şiddet gördüğünü söylüyor. Mahkemeler bu suçlamalar üzerine Lidya'nın velayetini Müge Anlı'ya veriyor. Anlı, Lidya'nın babasıyla görüşmesine uzun zaman izin vermiyor. Burhan Akdağ ise Koynumdaki Yılan adında bir kitap yazarak kızına duyduğu özlemi kaleme döküyor. Burhan Akdağ'ın bir iddiası var ki yenilir yutulur cinsten değil. Geçtiğimiz dönemdeki sağlık tedbirlerinden dolayı Müge Anlı'nın programına bir süre ara verilmişti. Akdağ programa ara verme sebebinin sağlık tedbiri değil, Müge Anlı'nın evli bir adamdan hamile kalması olduğunu iddia etti. Bu iddia karşısında çok sinirlenen Müge Anlı bunu kesin bir dille reddetti. Eski koca Burhan Akdağ ise daha sonra bu haberin uydurma olduğunu ve bir takipçisinin gönderisiyle dalga geçmek için öyle yazdığını açıkladı. Ancak bu olay hafızalardan silinmedi. Müge Anlı hakkında daha çok haber için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.